Adam hırsızlık yapıyordu, terk edemiyor, şikayetçi, kendi de razı değil. Bir hoca efendiye gitti, dedi ki hocam ben terk edemiyorum, ne yapayım, bana bir yol tarif et. Oğlum fetva verecek değilim ama madem ki sen bundan şikayetçisin ve samimisin, öyleyse ben sana bir reçete yazayım. Namazı kazaya bırakma, insafı elden bırakma dedi. Gece bugünkü mevsimde dilerim 5-6 gibi saatlerde 7'ye yakın bir eve girdi. Hırsızlık yapacak. Hoca ne demişti? İnsafı elden bırakma. Çekmeceyi çekti ki mücevheratlar orada. Ama insaf elden bırakma dedi ya, şu mal sahibine şu bana. Şu mal sahibine şu bana. İkiye ayırırken bir de pencereden baktı ki güneş çıkacak. Allahu Ekber dedi, namaza durdu. Hoca namazı da kazaya bırakma dedi ya. O arada evin sahibi uyandı. Lan çekmece çekilmiş, mücevherat ikiye bölünmüş, bir adam da namaz kılıyor. Dedi ki ya dur bitirsin de ondan sonra buna bir hesap sorayım dedi. Namazı bitirince arkadaş sen iyi adamsan evimde bu saatte işin ne dedi. Kötü adamsan namazla ne alakan var dedi. Şunu bana bir anlat. Dedi kardeşim ben hırsızlık hastalığına müptela oldum. Çalmayınca duramıyorum. Bir hocaya gittim. Namazı kazaya bırakma, insafı elden bırakma dedi. Ben de çekmeceyi çekince insaf elden bırakmayayım diye ikiye ayırdım. Yarısı sana yarısı bana olsun diye. Bir de baktım ki güneş doğacak, onun için de namaza dur. Öyle mi? He. Şu ayırdıkların sana helal olsun dedi. Şunlar da bana kalsın. Hırsız dedi ki ya bu namaz nasıl bir ibadetmiş ki haramı bile helale çevirdi. Ben bundan sonra çalmayacağım. Hocanın reçetesi işe yaradı mı yaramadı mı?